Herkese merhabalar, ben Çağatay Odabaşı, iki bin on dört İYTE Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. Şu anda da Almanya'da robotikçi olarak Fraunhofer Enstitüsü'nde profesyonel hayatıma devam ediyorum. Arkadaşlar ben İ T'de kendime bir robotik kariyeri çizdim. Ama siz istediğiniz çoğu kariyeri yapabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü İYTE size bu fırsatları sağlıyor, bu olanakları sağlıyor arkadaşlar. Ben çoğu imkandan İ T'de yararlandım. Öncelikle ben kimya mühendisliği girişliyim. Çok güzel bir bölüm ama bana göre değildi. O yüzden elektronik ve haberleşme mühendisliğine geçiş yaptım. Yan dal yapmak istediğime karar verdim çünkü e, fizik bölümünü de seviyordum ve gittim ve başvurdum ve kabul edildim. Makine mühendisliği bölümüne mesela gittik ders dışı aktivite olarak. Dedik ki hocam biz bir mobil robot projesi verin bize. Biz meraklıyız. Bize hocamız orada bir mobil robot projesi vermişti. İlk robotlarla böyle tanışmam böyle olmuştu. Ve daha sonra da arkadaşlar dedim ki bitirme projemi de mobil robotla yapmalıyım. Hocalarım bana bu fırsatı verdi ve mobil robot yaptım. Arkadaşlar tabii bunları yaparken derslerime de önem verdim. Çok farklı, çok kaliteli teknik seçmeli dersler var arkadaşlar. Bu teknik seçmeli dersler arasından kendimi robotik alanında geliştirecek dersler almaya çalıştım. Ve bu sayede çeşitli diğer üniversitelerde burslara başvurdum ve kabul edildim. Ve daha sonra da yurt dışına başvurarak buraya geldim arkadaşlar. Bu benim kendime çizdiğim İ T'deki robotikçi yolum arkadaşlar. Siz kendinizde çok daha farklı yollar, çok daha farklı kariyerler çizebilirsiniz İ T'de. O yüzden kendi yolunuzu çizmek için bence sen de İ T'ye gelmelisin.